القنوات الإعلامية.
Bütün basın mensuplarına, medya mensuplarına ve başlangıçta kardeşim, dostum
وبداية أود أن أرحب بأخي وصديقي وزميلي
ve meslektaşım Sayın Bakan, Dışişleri, Türkiye Dışişleri Bakanı kardeşim Hakan Fidan'a Bağdat'a hoş geldiniz diyorum ve her zaman biz kendisiyle buluşmaktayız.
معالي وزير خارجية تركيا الأخ هاكان فيدان في بغداد، ودوما نلتقي به سواء في بغداد أو في أنقرة أو في أثناء حضورنا أو مشاركتنا في المؤتمرات الدولية، ونتبادل وجهات النظر بداية حول العلاقات الثنائية الجيدة بين تركيا والعراق، ونتباحث حول تطوير هذه العلاقات.
Bağdat'ta olsun, Ankara'da olsun veya başka konferanslara katıldığımızda bir araya gelmekteyiz. Tabii ki ikili ilişkileri ele alıyoruz. Türkiye ile Irak arasındaki ilişkiler iyi düzeyde ve bu ilişkileri daha ileriye götürmek için konuyu ele almaktayız.
واليوم أيضا بدأنا بالمناقشة المكثفة حول كيفية تطوير هذه العلاقات، وخاصة بعد زيارة الرئيس فخامة الرئيس أردوغان إلى بغداد وتوقيع العديد من مذكرات التفاهم بين البلدين.
Bugün çok yoğun bir temasımız oldu. Bu ilişkileri nasıl geliştireceğiz, nasıl daha da pekiştireceğiz? Özellikle bildiğiniz gibi Sayın Erdoğan Bağdat'a gelmişti geçen sene ve iki ülke arasındaki bir dizi anlaşma ve mutabakat zaptına imza koyulmuştu.
واليوم تباحثنا حول كيفية أو آليات تطبيق هذه المذكرات والتفاهمات بين الطرفين، وهناك مساحات واسعة للعمل المشترك سواء في مجال الطاقة أو في مسألة إدارة المياه بين الطرفين أو قضايا تجارية
Ve biz bu görüşmemizde bu mutabakat zaptları, anlaşmaları nasıl uygularız, nasıl hızlı bir şekilde uygulamaya geçiririz diye konuları ele aldık. Ve enerji alanında veya su e, idaresi konusunda veya ticari meseleleri ele aldık.
والقضايا المصرفية والمالية والشركات في القطاع الخاص، سواء الشركات التركية العاملة في العراق أو الشركات العراقية العاملة في تركيا.
Ve tabii ki mali e, ve e, özel sektör firmaları, özellikle Irak'ta çalış yapan e, Türk firmaları veya Irak'ta Türk Türkiye'de iş yapan Iraklı firmaların sorunlarını ele aldık.
بالإضافة إلى مسألة القضايا السياسية والتنسيق في الساحات السياسية بين الطرفين.
Siyasi konular tabii ki e, başlıca konulardan biriydi iki ülke arasında.
وطبعا في
Bildiğiniz gibi
اجتماع اليوم تطرقنا إلى الظروف المحيطة بالدولتين، وخاصة الوضع في سوريا.
bugünkü toplantıda e, iki ülkenin çevresindeki gelişmeleri de ele almış olduk.
هناك تفاهمات واضحة بين البلدين، يعني بين تركيا وجمهورية العراق، حول كيفية التعامل مع الوضع في سوريا، ونحن على اتصال مستمر مع المسؤولين الإدارة الجديدة في دمشق، ونحاول التنسيق في العديد من المسائل.
Özellikle Suriye'deki gelişmeler, e, iki ülke arasında tabii ki anlayış birliği var. Özellikle bu Suriye'deki durumla ilgili neler yapılacaklarla ilgili e, ve e, şu anda bildiğiniz gibi Şam'da yeni bir idare var ve biz de onlarla e, bir çok konuyla ilgili koordinasyon çalışmalarımız devam etmektedir.
وأيضا طبعا تركيا في اتصال مستمر مع الإدارة الجديدة في دمشق.
Türkiye'de aynı şekilde Şam idaresiyle görüşmelerini sürdürmektedir.
واليوم تباحثنا أيضا حول الوضع الأمني، وخاصة
Bugün güvenlik meselesini de ele almış olduk.
وضع إرهابي داعش على الحدود العراقية السورية وكيفية التعاون في هذا المجال، وأيضا تعاون مع الإدارة الجديدة في دمشق حول هذه المسألة.
DAEŞ terör örgütü Irak Suriye sınırında ve bu konudaki işbirliğimizi ele aldık. Yine aynı şekilde bu konuyla ilgili yeni Suriye yönetimiyle de neler yapabiliriz bu konuyu ele aldık.
تطرقنا إلى الوضع العام في المنطقة
Bölgedeki durumu genel olarak da değerlendirdik.
والتنسيق في الاجتماعات القادمة، وسوف يكون هناك اجتماعات قادمة بين الطرفين، بين الجانب التركي والجانب العراقي، حول المسائل الأمنية والسياسية في المنطقة، بالإضافة إلى القضايا الاقتصادية والتجارية.
İlk önümüzdeki toplantılarla ilgili koordinasyon konularını ele aldık. Her iki ülke arasında tabii ki görüşmeler olacaktır. Irak ve Türkiye konular, güvenlik konusu ve diğer ekonomik konular ele alınacaktır.
ولكن أيضا سوف نوسع هذا الإطار إلى دول أخرى ونتفق مع دول أخرى حول كيفية العمل المشترك لمحاربة الإرهابيين وخاصة إرهابي داعش.
Ticaret konusu ele alınacaktır. Ve bu çerçeveyi de daha da genişletmek istiyoruz. Diğer ülkelerle de birlikte nasıl ortak yapabiliriz, çalışmalar yapabiliriz. Özellikle DAEŞ konusunda ortak çalışmalarımızı koordine ediyoruz.
مرة أخرى أرحب بأخي وصديقي العزيز هاكان فيدان في بغداد، وأهلا ومرحبا بين أهله وفي بغداد السلام، وشكرا جزيلا.
Bir kez daha ben dostum, kardeşim Hakan Fidan'a Bağdat'a hoş geldiniz diyorum. E, kendi halkınız için de Bağdat barış kentidir. Buyurun Sayın Bakan.
Değerli basın mensupları, öncelikle değerli kardeşim, mevkidaşım Sayın Fuat Hüseyin'e bu sıcak ev sahipliği için teşekkür etmek istiyorum. Kendisi yıllardır çok çeşitli konularda beraber çalıştığımız çok değerli bir devlet adamı. Bugün de iki ülkeyi ve bölgeyi ilgilendiren önemli konuları detaylı bir şekilde ele alma imkanımız oldu. Kendisi de kısmen bunu ifade ettiler. Öğleden sonra da Sayın Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Meclis Başkanı ile bir araya gelme imkanımız olacak. Yine iki ülke arasındaki önemli konuları ve bölgesel konuları kendileriyle de görüşeceğiz. Değerli basın mensupları, komşumuz ve kardeşimiz Irak'la olan ilişkilerimize stratejik bir zaviyeden bakıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz sene Irak'a tarihi bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu ziyarette ilişkilerimizi kurumsal ve sürdürülebilir bir çerçevede ilerletmeye yönelik toplam yirmi yedi anlaşma ve mutabakat zaptı imzalamıştık. Ayrıca ortak işbirliği için stratejik çerçeve anlaşması kapsamında ortak planlama grubu ve ortak daimi komiteler tesis etmiştik. Bu, bu mekanizmalar sayesinde hem siyasi hem teknik seviyede karşılıklı temaslarımız ve işbirliğimiz daha da yoğunlaşmış durumdadır. Irak neden, nedenli güçlü ve zengin olursa Türkiye'nin refahı da aynı oranda artacaktır. Irak daha güvenli ve daha istikrarlı olduğunda bölgemizde barış ve huzur artacaktır. Bu çerçevede Irak'ın daha müreffeh ve daha emniyetli bir ülke olması yolunda atılan adımları destekliyoruz. Irak'ın bölgemize katkı yapmayı amaçlayan girişimlerine katkı sağlıyoruz. Bilhassa Kalkınma Yolu projesine özel önem atfetmekteyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyareti sırasında Kalkınma Yolu projesine ilişkin iki ayrı mutabakat zaptı imzalanmıştı. Bu proje bölgesel sahiplenme ve kazan kazan anlayışı temelinde bölgemiz için çok değerli ve uygulanabilir bir işbirliği fırsatı sunmaktadır.
Bugün projeyi süratle hayata geçirebilmek için atılması gereken adımları da ele aldık. İnşallah somut sonuçları en kısa sürede görmeyi hedefliyoruz. Türkiye ve Irak arasındaki ticaret hacmi yirmi milyar dolara yaklaşmış durumdadır. Suni engellerin kalkması halinde ticaret hacmimizi çok daha yüksek rakamlara taşımamız mümkün. Bu konuyu da Iraklı kardeşlerimizle detayla çeşitli platformlarda ele alıyoruz. Değerli basın mensupları, Irak'ta kalıcı istikrar ve refahın tesisi için güvenliğin tam anlamıyla sağlanması gerekiyor. Irak'la güvenlik ve terörle mücadele alanında son dönemde ilerlettiğimiz anlayış birliği bu bağlamda çok kıymetlidir. Özellikle terörizmle işbirliği, DAEŞ'e ve P K K'ya karşı olan mücadelemiz fevkalade önemlidir. P K K terör örgütü Irak'ın egemenliğini ihlal etmekte ve ulusal güvenliğine ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Son olarak iki Irak askeri Dohuk'ta P K K saldırısı sonucu şehit olmuştur. Şehit askerlere Allah'tan rahmet diliyorum. Şu gerçeği en güçlü şekilde vurgulamak istiyorum. P K K, Türkiye'yi de Irak'ı da Suriye'yi de hedef almaktadır. Bölgemizin geleceği ve halklarımızın refahı için teröre karşı ortak bir mücadele yürütmek zorundayız. Tüm imkanlarımızı birleştirip DAEŞ'ı da P K K'yı da yok etmeliyiz. Irak'tan nihai beklentimiz yasaklı örgüt ilan ettiği P K K'yı aynı zamanda terör örgütü olarak da tanımasıdır. Bu hususu bugünkü görüşmelerimizde ele aldık. Bugünkü görüşmelerimizde ayrıca DAEŞ'e karşı ortak mücadelemizi nasıl daha da ilerletebiliriz? Bu konuda Irak ve Türkiye arasındaki istihbari ve operasyonel işbirliği mekanizmaları neler olabilir? Bölge ülkeleri bu konuya nasıl katılabilir? Onlarla beraber nasıl işbirliği yapabiliriz? Onu da ele aldık. Değerli basın mensupları, kıymetli mevkidaşımla başta Suriye'deki gelişmeler olmak üzere bölgemizdeki durumu da etraflıca ele aldık. Bölgesel ihtilafların Irak'ın istikrar ve güvenliğine zarar vermemesi büyük önem taşımakta. Irak hükümeti bölgedeki sorunların büyümemesi için yapıcı ve dengeli bir politika izlemeye gayret gösteriyor. Irak'ın bu yöndeki çabalarına tam destek veriyoruz. Irak ve Suriye'nin güçlü bağlara sahip olması hem bu iki ülkeye hem de bölgemize büyük fayda sağlayacaktır. Bu çerçevede Irak ile Suriye'deki yeni yönetim arasında yakın ilişki tesis edilmesini arzu etmekteyiz. Türkiye olarak bu yolda üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız.
Kıymetli basın mensupları, değerli mevkidaşımla ayrıca Gazze'deki ve Lübnan'daki durumu da ele aldık. Sağlanan ateşkeslerin kalıcı olmasını ve İsrail'in saldırgan politikasının sona ermesini temenni ediyoruz. Bölgesel ve küresel sınamalar karşısında Türkiye ve Irak olarak yakın işbirliğimizi ve dayanışmamızı sürdüreceğiz. Misafirperverlikleri ve sıcak kabulleri için değerli dostum Sayın Fuat Hüseyin'e ve tüm ekibine bir kez daha en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.